Ege'nin evlatları. İlk kurşundan beri bu ülkenin kahramanları İzmirliler. 100 yıldır şu denizin, dağların, ağaçların, bulutların ve güzel insanların bir istikameti var. Bu yolu gösteren İzmirli'nin şerefi. Nasıl unuturuz ki onunla aştığımız engelleri? Gönlümüz bir, yüreğimizde biricik cumhuriyet. İzmir için doğru her zaman halktır. Dürüstlük bizim olmazsa olmazımızdır. Doğru dürüst projelerle, doğru dürüst değerlerimizle, doğru dürüst bir gelecek için hep birlikte geliyoruz. Türkiye'nin gözbebeği, dünyanın hazinesi İzmir için. Eşitlik, özgürlük, demokrasi yolunda İzmir'in yanında olmak için. Doğru, dürüst bir yerel yönetim için Doktor Cemil Tugay.